Var görüyorsunuz. Yani alabildiğine çok var. Evet, biz bunu arkadaşlar sehpa donatı diyoruz. Bakın projede de göstereyim. Sonradan sehpa donatının ne işe yaradığını sizlerle beraber burada konuşalım. Bakın projede sehpa donatı bu şekilde gösteriliyor arkadaşlar. Zaten bir de not düşmüş. İşte sehpa donatı demiri demiş. Detaydaki gibi demiş. Şuradaki gibi. E, altta oturduğu donatıya dik, üstte taşıdığı donatıya dik olarak konumlandırılmalıdır. Yani arkadaşlar şu yöndeki donatı geliyor ya, buna dik olacak şekilde konulacak demiş. Eyvallah. Üst donatı da ona koyacağınız zaman dik gelecek şekilde koyacak demiş. Bunu böyle belirtmiş. Ve genelde şöyle etmiş. Projede belirtmiş. Demiş ki iki yüz seksen beş tane işte sehpa e, sehpamızın donatı kalınlığını vermiş. Burada on altılık demiş. İşte bir tane sehpanın boyu demiş iki yüz otuz dört santim. Şurada toplamı iki yüz otuz dört santim. Ve demiş metrekareye iki tane atacaksınız demiş. Genelde zaten bizim projelerimiz arkadaşlar bu şekilde belirtilir. E burada da sağdaki uygulama dizilimi gösteriliyor sehpa donatının. Burada zaten detaylı bir şekilde gösterilmiş yine. Evet, şimdi resmimize gelelim. Az önce gördüğümüz görselin arkadaşlar bu sahada uygulanmış hali. Bakın. Şimdi burada e, dikkatinizi çekecek bir şeyden bahsedeceğim ben. Bakın bu alttaki arkadaşlar büyük ihtimal mastar donatı dediğimiz, kılavuz donatı dediğimiz donatı. Bakın bu hemen hemen suyun altında kalmış gibi zaten. Büyük ihtimal yağmur yağmış. Yağmurdan su dolmuş. Ama bakın diğer donatıların hepsi yukarıda. Pas payımız sağlanıyor burada. Zaten beton dökeceğiz de biz buraya. Yani yine görsel olarak canlandırmanız için diyorum. Bakın bunun üstünde de bir donatı atılmış. İlk donatı arkadaşlar bakın. Sehpanın üstünde de yine arkadaşlar bir kılavuz donatı, bir mastar donatı atılmış farkındaysanız. Neden? Çünkü zaten üst donatıyı, yani temelimizin üst donatısını yine burada tutmak için yine bir kılavuz donatı, bir mastar donatı atmamız gerekiyordu. Bakın onu da atmışız. Onu attıktan sonra zaten tekrar onun dik yönünde işte X ya da Y yönümüzdeki yine donatıları atmaya başlamışız. Yani biz temel donatımızı arkadaşlar iki tane, yani altta ve üstte mastar ya da kılavuz donatı diye adlandırdığımız sistemi kullanıyoruz. Ve sehpa arkadaşlar bizim sehpamız görselden de anlaşılacağı gibi arkadaşlar sehpa donatısı temelde alt ve üst donatıyı birbirinden ayırmak için kullanılır. Ve oradaki o mesafeyi belirler. Yani örnek veriyorum bir metre ise o bir metreye göre ayarlar. Bu bir metre olacak diye arkadaşlar sehpamızın boyu bir metre olacak anlamına gelmiyor. Bütün donatılar hesaplanır. Sehpa donatısının hesabını da yapacağız arkadaşlar. Yükseklik hesabını da yapacağız biz sizinle. Yani bu metraja girdiğimiz zaman zaten orada iyice yapacağız onu.